Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Ali. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Antalya'daydık. Antalya'daki işimiz bitti. Şimdi köye geri geldik. Kızımın yanına geldim. Kızım. Babam. Gel kız buraya. Hani benim kızıma? Kız. Bak. Seveceğim neslim batacak şimdi. Kız oğlum lan ne olmuş lan bu gövde mövde? Tosun gibi olmuş bu. Şş, tamam babam. Tamam tamam. Kuzum kuzum kuzum. Aslan kuzum o benim. Aa şerefsizim o benim. <laughs> Gezelim mi seninle bugün? İşte bak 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 bak. Aklım geldi bak. Bak. Bak bak bak. Alın alın alın. Ey ey tamam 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 tamam. Şş, şş, şş. Dur dur dur. Bak yarın seninle söz oynaşacağım, tamam mı? Bak bugünlük değil, yarın gel. Yarın gel. Bugün gelme, yarın gel. Ey ey. Anam anam gül buna ne yedirdi lan? Anam anam kestiler onu. Ulan sen boya değil de sen kiloya mı gittin sen?
Ne lan boyu da uzamış.
Bir daha hamile çıkaydı.
Belki devam ediyor.
Tamam tamam.
Ses.
Annemiş benim aşkım. Tamam aşkım tamam bak üstüm yeni olmasa sevinirim. Tamam tamam. Usta bana doğru çevirse. Yani biz gittiğimizde aynı boydaydı ama ya bir ay, 1,5 ayda fazla fark olmazdı. Ama bayağı kalıplaşmış lan. Bayağı bir kalıp. Kim kızım bu? Kim kızım bu? Oğlum tosun gibi olmuş ha. Tamam. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ey ey. Tahtayı sökecek ha. Geç bakayım lan. Seni eskisi gibi özlemiş mi? Senin üstün biraz daha batık benimkine göre zaten. Bak, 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 bak. Kız! Sen bundan mı özledin sen? Sen bundan mı özledin? Ars. Usta ısıracak ben sana söyleyeyim ha.
Isıracağım bir.
Ama ona oğlum bu beni çeker atar lan. Zaten normalde zorluyordu. Sana bir şey diyeyim mi? Usta ısıracak, ısıracak, ısıracak. Vallahi, vallahi parçalatacak ha. Hiç. Oğlum telefonda küçük gözüküyor. Harbi diyorum telefonda küçük gözüküyor. Baba bak. Kız.
Tamam, kapat ben gidiyorum.
Tamam. Allah.
Tamam, ben seni gezdireyim.
Evet arkadaşlar. Sal bakalım lan, salabileceğim Mustafa. Evet arkadaşlar. Şimdilik bugünlük videom bu kadar. Yarın benim aşkım, benim aşkım, aşkım, kızım. Ama arkadaşlar bayağı bir kalıplaşmış yani ha. Kafaya bak, kafaya bak. Ulan sana can var ya. Boyu ama kilo almış bayağı. Şşt, sana ne yedirdiler lan böyle? Sen neyle beslediler? Gel kızım. Arkadaşlar şöyle. Maşallahınızı aldım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarla artık zaten köydeyim. Görüşmek üzere.